Böyle bir şeye nasıl dayanılabilir? Yemeden nasıl durayım ben seni? Ya Rabbim, ya Resulallah. Oy, <laughs> kurban olurum verene. Sen benim aşkım mısın? Benim sabah şekerim misin? Tansiyon ilacım mısın sen benim? Sen benim tatlım mısın? Paşam mısın sen benim? Evimin neşesi. Tatlı kuşum benim. Annenin hücrelerini yerinden mi oynatıyorsun sen? Öyle mi yapıyorsun anne? Ben seni çok seviyorum. Sen de beni seviyor musun? Oy, kurban olurum ben seni verene. Bir tanecik kuşum benim. Küçük oğlum benim.